Ya hayatım acelemiz var diyorsun da son dakika bana geliyorsun diyorsun gözlüğümü unuttum ya. Olmaz ki şimdi böyle. Nerede gözlüğüm? Ha, tamam işte buradaymış ya hadi. Vallahi ben de bir gözlük takarım aslında, yakışıyor gibi. Yemin ediyorum hayatımın netliğini kaybetti. Ne oluyor lan? Yok artık. Saçmalama. Hayatım, hayatım baksana bir neredesin? Hayatım şunu bir takar mısın? Şunu bir tak ya.